Değerli izleyenlerimiz, Trabzon İl Müftülüğümüzün hazırlayıp sunduğu Din ve Hayat programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Rabbim Ramazan-ı Şerifimizi hayır ve bereket üzere yaşamayı cümlemize nasip eylesin. Bugün yine sizlerle bir sohbet programında yine beraberiz inşallah. Bugün sohbet konumuz tevbe. Yüce Allah'a karşı yapmış olduğumuz insanlara karşı bütün bu ama genel anlamda Allah'a karşı yanlışlarımız, ona yönelme, rücu etme manasında tevbe kavramını insan olarak yaşadığımız sıkıntılar, problemlerde Allah'a sığınmayı ifade eden tevbe kavramını inşallah konuşmaya çalışacağız. Konuğumuz Arsin İlçe Müftümüz Telat Ergin Hocam. Kıymetli hocam, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz.
Nasılsınız hocam? İyisiniz inşallah.
Allah razı olsun. Öncelikle bize bu fırsatı sunduğunuz için Trabzon İl Müftülüğü'ne teşekkür ediyoruz. Bu Ramazan evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennemden kurtuluş olan bu ayda tevbeyi de anlatma fırsatı verdiğiniz için de ayrıyeten sizlere teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz kıymetli hocam. Kıymetli hocam, ilk sorumuz genelde hangi kavramı konuşuyor isek onun bir tanımlaması ve dinimizdeki önemi nedir? Yani tevbenin dinimizdeki önemi nedir? Dinimiz tevbe kavramına Kur'an-ı Kerim'de, hadis-i şeriflerde bu manada hangi önemi addediyor? Bu konuda neler söylersiniz kıymetli hocam? Buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Muhterem hocam, tevbe Cenab-ı Allah'ın kullara bir lütfudur, ikramıdır. Cenab-ı Allah'ın isimlerinden bir tanesi de Tevvap'tır, Settar'dır, Gafur'dur, Gaffar'dır.
Tevbe.
Yani bu gibi isimlerle Yüce Rabbimiz kullarına rahmetinin göstergesi olarak kullarının günahlarını affedeceğini beyan ediyor. Kullarından da yapmış olduğu hatalarda ısrar etmemelerini, devam etmemelerini, hataya düştüklerinde hemen Rabbine o hatadan dolayı pişmanlık duymalarını istiyor. Geri dönmek, rücu etmek manaları vardır tevbe kelimesinde.
Evet.
Dönüş yapmaktır. Günahlardan bir pişmanlık, vazgeçme ve Allah'a karşı o günahı bir daha yapmayacağına söz verme anlamı taşır tevbe. Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda değerli hocam Tevbe suresi vardır. Tevbe kelimesine baktığımızda 88 yerde Yüce Rabbimiz tevbeden bahseder. Tevbe ile alakalı bize beyan eder. Önemine binaen yaratılışımız itibariyle insanoğlu hafızayı beşer nisyan ile maluldür. Yani hata edebiliriz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Küllü beni Adem'e hattaun ve hayrul hatta'in ettevvabun. Yani Ademoğlu hata edebilir, günah işleyebilir ama günah işleyenlerin de hayırlısı tevbe edenlerdir buyuruyor.
Evet.
Yani günahta ısrar etmemek, günahı devam etmemek gerektiğini Yüce Rabbimiz ayetlerde de baktığımızda Ve tûbü ilallahi cemi'an eyyuhel müminun. Müminlere tevbe etmemizi, hatta toplu bir şekilde tevbe etmemizi emrediyor. Ve en istagfiru rabbekum thumme tubu. Allah'tan bağışlanmamızı dilememizi ve Allah'a tevbe etmemizi Yüce Rabbimiz istiyor. O yüzden tevbe mümin için önemlidir, bir yenilemedir.
Evet.
Yani insan olarak öyle bir şeyde yaratılmışız ki Cenab-ı Allah ehseni takvim surette yarattığı bizleri bazen oluyor ki belhum ezal, hayvanlardan daha aşağı seviyeye gidebiliyoruz. İşte tevbe ahseni takvim olma, alâ-i illiğin yoluna gitme yolunda Yüce Rabbimizin bize sunduğu fırsattır. İnşallah kul cenneti her daim Rabbinin rızasını aramalıdır. Günaha düştüğü zaman ya ben bu günaha niye düştüm, daha artık temizlenemem değil. Yüce Rabbine dönüp günahın büyüklüğüne bakmayıp Rabbinin rahmetine, merhametine bakıp o günahında ısrar etmeme gerekiyor. Israr etmemesi gerekiyor değerli Sayın Hocam.
Kıymetli hocam, teşekkür ederiz. Yani tevbe bu manada demek ki insanla ayrılmaz bir parça. Yani insanız, dolayısıyla hata ediyoruz.
Evet.
Ama hatamızı da ısrar etmeden yolumuza devam etmek ve yeni bir rota, yani sırat-ı müstakimden ayağımız kaydığı zaman tekrar sırat-ı müstakime adeta kendimizi yolumuzu belirleme noktasında bize en önemli hususiyet tevbe. Peki kıymetli hocam, günah ve tevbe, herhalde bir insanoğlu olarak biz günah işleyen varlıklarız ve bu manada tevbe etmemiz. Bu günah tevbe ilişkisi nedir? Bunu konularda ne söylemek istersiniz muhterem hocam? Buyurun.
Sayın Hocam derler el abdu asi ve rabdu afi der. Yani kul günah işler, Rabbi affeder. Tevbe bir nevi günah sabunudur demişler. Yani günahın sabunu tevbedir. Yani günah işlemeye meyyaliz. Yani bir kere günah kavramını bir ele almamız lazım. Kısaca günah kelimesine el-ithm der. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü vesselam el-ithmü ma hake fi sadrike ve kerihte en yettali aleyhin nas. Yani günahı anlatırken kalbine, müminin kalbi günah karşısında biraz böyle rahatsız olur.
Rahatsız.
Eğer mümin kalbi ise işlenen bir günahtan dolayı kalbinde bir titreme olur. Bir rahatsızlık duyar.
Evet.
El ismu ma hake fi sadrike diyor Efendimiz. Bu ifadeyi kullanıyor.
Evet.
Kalbine rahatsızlık veren şey bir de diğer insanların muttali olmasından, onu görmesinden hoşlanmadığın şey günahtır diyor.
Günah.
Hani günahlar mümine çok ağır gelmelidir. Manevi bir kirdir. Bu kirin yani üzerimizde maddi bir pislik olduğu zaman biz bunu temizleriz ama günah kiri öyle bir manevi kir ki yani onu yeryüzünde, dünyada temizleyecek şey ya tevbeyle, gözyaşıyla ya da ahirette cennet. Çünkü günahsızların yurdu olduğu için temizleyen şey onu ateş olacaktır. O yüzden Cenab-ı Allah dünyada günahtan temizlenme fırsatını tevbeyle veriyor bize.
Evet.
Günah Günah öyle bir kirdir ki Efendimiz buyuruyor ki kul bir günah işlediği zaman kalbinde bir siyah nokta belirir. O günah işleye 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 tevbe ederse o günah silinir, cilalanır kalp.
Temizlenir.
Ama devam ettiği sürece kulun kalbi kararır, kararır ve kaskat olur. Hani ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz buyuruyor. Kella bel râne alâ kulûbihim mâ kânû yeksibûn. Kazandıkları yüzünden kalpleri kaskatı kesildi, kalpleri karardı şeklinde Yüce Rabbimiz bize günahtan sakınmamız gerektiğini. Bir de mümin günahını hafife de almamalı. Hani Efendimiz bazen hadislerde büyük günahları saymıştır. Aslında günahların büyüğü küçüğü olur mu? Olmaz. Aslında günahı küçük görmek büyük günahtır. Kime karşı işlediğimiz, Yüce Rabbimiz her şeyi gören, her şeyi bilen, alimun bizatus sudur, kalplerimizin içini bilen Yüce Rabbimiz günahın kime karşı işlendiğine dikkat etmemiz lazım. Mümin günahını diyor Efendimiz bir dağ gibi görür. Başında sanki düşecek bir dağ gibi. Ama münafık günahını diyor o kadar hafife alır ki sanki böyle burnunun üstünde bir sinek varmış gibi hafife alır. Günahta ısrar etmemek gerekir. İnsan, Sayın Hocam, İnsan niçin boğulur derler. Yüzme bilmesini bilmek önemli, bilirsin ama denizde yine boğulur insan. Niye boğulur? Denizden çıkmadığı için boğulur. Ne kadar yüzme de bilmiş olsa o denizden çıkmayınca eninde sonunda boğulacaktır. Günah da, insan günah kirinde de niçin günaha dalar? Devam eder? Tevbe etmediği için. Günah denizinde boğulur, kalpleri kararabilir. Günah ne kadar büyük olursa olsun Rabbimizin rahmetinin daha büyük olduğunu ve rahmeti vesiat külle şey. İnne rahmeti sabagat ala gadabi diyor. Rahmetim her şeyi geçmiştir, kuşatmıştır diyor Yüce Rabbimiz. O yüzden Rabbimizin rahmeti her şeyden büyüktür. Günahımız ne kadar büyük olursa olsun. Hani demiş ya, adın senin gaffar iken, ayıp örtücü, settar iken, kime gidem sen var iken, cürmüm ile geldim sana diyor. Yani kul her daim günahına karşısında ezilmeli, günahın karşısında Rabbine tevbe etmeli, Rabbine yönelmeli. O günahını affedecek Rabbi olduğunun bilincinde olmalı. Yüce Rabbimiz zaten siz diyor günah işlemeseydiniz, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte şayet siz günah işlemeseydiniz Allah günah işleyen bir kavim yaratırdı. Onlar günah işlerdi, sonrasında tevbe ederlerdi.
Tevbe edin.
Allah da onların tevbelerini kabul ederdi diyor. Allah bizim Allah gafurdur kullarına, yakmak istemiyor. Yani zulmetmek istemiyor. Ama kul ne yapıyor? Kendi yapmış olduğu hatalarla, günahlarla, Rabbine isyanlarla, hele de tevbeyi geciktir yapmıyorsa işte onun da Allah muhafaza eylesin.
Evet.
Cenab-ı Allah tevbeden bizlere ayırmasın.
Evet.
Çok önemlidir.
Amin.
TÖVBE ya Rab günah rahına işlediklerime diyor. Bilip ettiklerime, bilmeden ettiklerime demiş. Yani Şöyle günah konusunu şu şekilde de bağlayabiliriz en son olarak da Sayın Hocam. Bir günah işleyen kişi diyor 1000 gün ah etmek gerek. 1000 günahım varken bir gün ahım yok benim diyor şair. Ne güzel demiş. Yani aslında bir günah işleyen kişi için 1000 defa tevbe etmeli. Ama 1000 tane günahımız var, bir tane ahımız, tevbemiz yok diyor. Günahsız bir nebi günde 100 defa tevbe ettiğini söylüyor. Günde diyor ben bir hadiste 100 defa, diğer bir hadiste şerifte de 70 defa Efendimizin tevbe ettiğini bize söylüyor. Günahsız bir nebiyi günde 100 defa tevbe ederken biz günaha dalan ümmeti ne kadar tevbe etmeliyiz? Onu hesabını iyi yapmalıyız Sayın Hocam.
Eyvallah hocam. Kıymetli hocam, tevbe önemli anlattınız. Zaten ilk insan Hazreti Adem'den bahseden ayetler Bakara suresi ilk ayetlerinde de yani atamız yani Adem Aleyhisselam'ın tevbe ettiğini, tevbesini Cenab-ı Allah'ın kabul ettiğini ifade ediyor.
Evet.
Oradan bu tarafa bütün peygamberlerde değil mi? Yani tevbenin insanlık için az önce ifade ettiğiniz tanımlama çok güzel. Cenab-ı Allah'ın insanlığa en büyük rahmeti, en büyük nimeti diyebiliriz.
Evet.
Peki kıymetli hocam, bu büyük nimetin, tevbenin kabul olmasının şartları var mıdır? Yani tevbeyi nasıl yapmalıyız? Sadece bir estağfirullah demekle acaba tevbe yerine gelmiş olur mu? Yoksa başka mesela Cenab-ı Allah'a karşı, insanlara karşı, yani günah kavramını kullandınız az önce. Günah kavramı insani münasebetlerimizde de ortaya çıkan bir şey. Neler yapmalıyız kıymetli hocam? Buyurun.
Değerli hocam, az önce Hazreti Adem'in tevbesinden bahsettiniz. Cidden günah da tevbe de bize Adem babamızdan miras kaldı. Günah demeyelim de hata diyelim. فَلَا تَقْرَبَ هَذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ. Bu ağaca yaklaşmayın dedi. فَوَسْوَسَ لَهُمَ şeytan. Şeytan onları bir şekilde aldattı. Ve daha sonra da Hazreti Adem, Allah'ın her peygamberin bir ismi vardır. Malumunuz Sayın Hocam. Hazreti Adem Safiyullah.
Safiyullah. Evet.
Yani Allah'ın saf, temiz kulu. Niçin bu paye ermiş? Niçin Rabbimiz buna demiş? Bu ünvanı vermiş. Hazreti Adem o günahından dolayı 100 sene göğe bakmadığı rivayet ediliyor. 100 sene göğe bakmadı utancından. Nasıl oldu da ben bir hata işledim Rabbimizi cennet gibi bir yerde bir hata işledim diyerek 100 sene göğe bakmıyor ama her zaim şu duayı yapıyor. Rabbena zalemna enfusena ve illem tagfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Ey Rabbim bizi nefsimize zulmettik. Günah zaten nefse zulümdür. Ve tagfir lena, bizi bağışlamazsan lenekunenne minel hasirin, hüsrana uğrayanlardan oluruz diyor.
Tevbenin kabul olma şartı aslında sorarsanız tevbe her zaman yapılması gerekir. İnsan hafızayı beşer nisyanla maluldür. Günah işleyebiliriz, hata edebiliriz ama küllü beni Adem'e hattaun demişler, başta söylemiştik. Hata edenler de en hayırlısı hemen hatasından vazgeçenlerdir. Bizlere bir kere tevbede kabul olması için Rabbimizin affedeceğini bilincinde olmalıyız.
Olmalı.
Rabbim her günahı affeder. Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taqnadu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümit kesilmez. Ne kadar günahın olursa da Allah affedeceğinin bilincinde olacağız. Ama az önce buyurdunuz, ben estağfurullah demekle olur mu? Hazreti Ali kerramallahu vecheh şöyle buyuruyor. Bir defasında mescide geçerken bir bedevi dua ediyor. Allah'ım senden bağışlanma diliyorum, sana tevbe ediyorum. Olmaz diyor. Bu böyle tevbe olmaz. Tevbede diyor 6 şarttan bahsediyor Hazreti Ali. Bu şartlara baktığımızda geçmiş günahlara bir kere pişmanlık olacak.
Evet.
Yani yapmış olduğumuz bu hatayı bir daha işlememeye Allah'a söz vereceğiz. Yerine getiremediğimiz farzlarımız varsa onları hemen kaza edeceğiz, yerine getireceğiz. Mazlumun hakkı varsa hemen mazlumun hakkını vereceğiz. Kul hakkı varsa kul haklarını helalleşeceğiz.
Helalleşin.
Allah kendi haklarını helal affeder. Allah gafur ve rahimdir ama biz yarın yevmi kıyamette birbirimizin yakasına yapışacağız. Kul hakkı çok önemli. Tevbede en dikkat etmemiz gereken nokta, şayet bir kul hakkı varsa mutlaka hakkı yerine vermemiz gerekiyor. Bir daha dönmemeye özen göstereceğiz. Ve tevbeyi bu şekilde nasuh, ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha. Nasuh bir tevbeyle bir daha o günaha dönmeme üzerine yapmış olduğumuz tövbe. Hazreti Ömer bunu şöyle nitelendiriyor Sayın Hocam. Süt nasıl memeden çıkınca daha geri dönmüyor.
Evet.
İşte yapılan tevbe de bir daha o günaha dönmemek üzere yapılması lazım.
Yapılmaz.
Nasuh tövbenin bu şekilde olması gerektiğini bizlere beyan ediyor Sayın Hocam.
Evet. Kıymetli hocam, son olarak Ramazan ayında malumlarınız bulunuyoruz. Şu anda Ramazan ayının rahmetini, bereketini yaşıyoruz. Bu ay rahmet ayı, bereket ayı ve tevbe ayı aynı zamanda. Dolayısıyla tefekkür ayı, düşünüp ibret alma ayı. Bu manada hayatımıza şöyle dönüp bakıp yanlışlarımıza tevbe etmemiz değil mi? Bu Ramazan ayı dolayısıyla herhalde bu manada bize büyük bir farkındalık oluşturabilecek bir ayda yaşıyoruz.
Evet.
Neler söylersiniz kıymetli hocam?
Sayın Hocam zaten evet.
Ramazan ve tevbe bağlamında neler söylersiniz?
Zaten Ramazan evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennemden kurtuluş olan bir aydır. Şeytanların zincire vurulduğu, cennet kapıların sonuna kadar açıldığı, cehennem kapıların kapatıldığı mübarek bir aydır. Allah rahmet nazarıyla baktığı kullar Ramazan'da çoktur. Allah bir kula rahmet nazarıyla bakarsa onu affeder. Ramazan af ve tevbe mevsimidir.
Aslında sorarsanız tevben ve bil esharihum yestağfirun buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz. Seher vakitlerinde yapılan tevbeler, aylar içinde Ramazan ayında, mübarek gecelerde, Cuma'da öyle bir an vardır ki diyor Allah icabet saatine denk gelir, kabul eder.
Cuma icabet saati
Biz bilemeyiz onu. Yüce Rabbimizin lütfudur. Ama Ramazan ayındayız. İnsanlar diyor Ramazan'daki lütufları bilselerdi, bütün ömrünün Ramazan olduğunu isterlerdi. Bütün ömrünün Ramazanmış gibi olmasını isterdi. Çünkü Yüce Rabbimiz Ramazan gecelerinde kullarına niyaz eder. Kullarına nida da eder. Yok mu tevbe eden tevbesini kabul edeyim. Kabe'nin örtüsünde ayetler vardır Sayın Hocam. Onlardan bir tanesi dikkatimi çekmişti hacca gittiğimde. Ve men ya'mel su'en ev yazlim nefsehu thumme yestagfirillâhe yecidillâhe gafûran rahîmâ. Ve men ya'mel su'en, kim bir hata yaparsa, ev yazlim nefsehu, nefsine zulmeder, günah işlerse, thumme sonra yestagfirillâhe, Allah'tan bağışlanma dilerse, yecidillâhe gafûran rahîmâ. Allah'ı gafur ve merhametli olarak yanında bulur.
olacak.
Yani tevbede en önemli şey hemen günahtan hemen sonra pişmanlığı duyup bir daha yapmama üzerine devam etmesi gerekiyor. Ramazan af mevsimidir. Peygamber Efendimiz işte 3 aylar boyunca hep niyaz ediyoruz Sayın Hocam. Ne diyoruz? İşte Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan. Ramazan'a ulaştır diye Efendimiz dua ediyor. Niçin? Çünkü Ramazan'ın feyzinden, bereketinden istifade edip hakkıyla orucunu tutan bir insanın geçmiş günahları affolunur biliyor.
Evet.
Men sâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ tegaddeme min zenbi. Ramazan'ı hakkıyla eda eden bir insan, tevbesini yapan bir insan inşallah bayrama günahsız girer.
Evet.
Ömrü de Ramazanlaştırmak gerekiyor. Ömrü Ramazan olanın demiş.
Evet.
Ömrü de bayram olur. Ramazan'da inşallah tevbemizi çok yapalım. Estağfirullah ve etûbü ileyh. Estağfirullah el azim ve etûbü ileyh. Bunu ağzımıza virt yapalım inşallah. Cenab-ı Allah bu Ramazan vesilesiyle de inşallah cümlemizi günahlarını affeylesin.
Evet.
Bayrama günahsız bir şekilde kavuşmayı Yüce Rabbim bizlere nasip eylesin. Bu Ramazan'ı alemi İslam'ın birliğine, dirliğine vesile eylesin inşallah. Ordumuzu, yurdumuzu her daim karada, denizde, havada mansur eylesin. Bu ülkemize tuzak kurmaya çalışan dahili, harici her türlü şer ocaklarına da fırsat vermesin niyazıyla inşallah Ramazan'ı Cenab-ı Allah bizlere hayırlı eylesin.
Amin hocam. Teşekkür ediyoruz kıymetli hocam. Sohbet programımıza katıldınız. Bu güzel tevbe konusunu her birimiz için önemli olan ve hem dünyamız hem ahiretimiz bağlamında kurtuluşumuza inşallah vesile olacak tevbe kavramı, günahlardan arınma mevsiminde özellikle Ramazan ayında bu konuyu bizimle paylaştınız. Bu güzel mesajlarınız dolayısıyla izleyicilerimiz adına da sizlere teşekkür ediyoruz kıymetli hocam.
Son olarak işte şeyi de söylemeyi, onu da bitirelim inşallah hocam onunla. Peygamber Efendimiz Ramazan ayında Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna.
Allah'ım affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri de affet duasını yapmamızı çokça istiyor. İnşallah biz de bu duayı Ramazan boyunca Allah'ım affedicisin, affı seversin, bizleri de affet diye duayı ağzımızdan düşürmeyelim diye izleyicilerimize tavsiye etmiş olalım Sayın Hocam.
Bizleri de affet. Eyvallah hocam. Teşekkür ediyoruz kıymetli hocam. Değerli izleyenlerimiz, bugün sohbet programında tevbe konusunu kıymetli Arsin İlçe Müftümüz Telat Ergin hocamızla konuştuk. Kendisine teşekkür ediyoruz. Sizlere de teşekkür ediyoruz. Hasreten bizleri takip ediyorsunuz ve bu mübarek Ramazan ayında karşılıklı böyle paylaşımlarda bulunuyoruz. Bu vesileyle inşallah başka bir sohbet programında tekrar beraber olmayı arzu ediyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Hoşça kalın.